Ardından Sayın Süleyman Çağlı kürsüye gelip kısa bir konuşma yapacak o da.
Sayın Kaymakamım, kıymetli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yeğenlerimizin yaptığı bu güzel yatırımı tebrik ediyorum kendilerini. Her yatırım bizim için çok önemlidir. Her istihdam bir kişi dahi çalıştırıyorsa bizim için çok önemlidir. Bu kardeşlerimiz de güzel bir yatırım yapmışlar. Burada 10-12 kişi istihdam ediyorlar. Bu yatırımlarından dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Evet, kısa bir konuşma ardından Sayın Süleyman Çağlı'ya da teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar geniş alalım. Sayın Kaymakamım Cizre Belediye Başkan Vekili Sayın Nazlı Demir konuşması için kürsüye geliyor. Kadir Bey. Tamam, Beyar Bey tamam. Pardon, özür dilerim.
Kıymetli misafirler, az önce aslında açılışı yaparken konuştuk ama aynı şeyleri söyleyeceğiz neredeyse. Her bir işletme ilçemiz için yeni bir değer. Yaklaşık işte 10 kişiyi istihdam edecekler. Güzel bir işletme, temiz bir tesis. Bunlar sadece işte istihdam ya da kendilerine kazanç anlamında değil, aynı zamanda ilçenin reklamı anlamında da önemli. Çünkü burası bir ticaret şehri. Burada Türkiye'nin dört bir yanından pek çok insan gelip geçecek. Böyle temiz güzel bir tesisin reklamını da, ilçemizin reklamını da yapacaklar. Diyecekler biz Cizre'den Şırnak'a giderken ya orada böyle bir tesis vardı, şöyle temizdi, böyle düzenliydi, insanları böyle ilgiliydi diyecekler. Bizim reklam yüzümüz de olacak. Bu açıdan da bakıyoruz. Arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Böyle iki genç kardeşim, ikisi de kardeşler, babaları da orada sağ olsun, o da dağ gibi onların arkasında. Böyle güzel bir tesise, işletmeye imza atmışlar. Biz de kendileriyle gurur duyuyoruz. Ben ayrıca az önce de söyledim. Böyle gençler böyle işler yapınca kazancının peşinde, ailesine, çevresine, kendisine, vatanına, milletine hayırlı işler yapınca gerçekten çok mutlu oluyoruz. İnşallah kazançları bol olur, bereketli olur. Emeklerine sağlık. Güzel bir tesis. Rabbim inşallah devamını da nasip eylesin. Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Hepinize teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza sağlık geldiğiniz için. Rabbim inşallah daha nice güzel tesisler açmayı, işletmeler açmayı bizlere nasip etsin. Tekrar teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, Sayın Kaymakamımız Belediye Başkan Vekili Sayın Nazlı Demir'e de çok teşekkür ediyoruz. Kısa bir konuşma yaptı.